Arkadaşlar, dağa yönelik ilk fonksiyonel antrenman videomuzu çekeceğiz. Bu antrenmanda birinci amacımız laktik asit taşıma oranını arttırmak, kardiyovasküler sistemi çalıştırmak ve adalede güç kazanmak. Bu antrenmanı haftada iki gün rahatlıkla yapabilirsiniz ve altı haftadan sonra yani bunun artılarını rahatlıkla görmeye başlayacaksınız. Özellikle intiba çıkarken adale kramplarında, bacak kramplarında ve uzun süreli mesafede yürüyüşlerde çok çok fazla yararını göreceksiniz. Yavaştan hareketlerimize de geçelim. üç seri şeklinde yapacağız. Birincisi hareketleri göstereceğiz. İkincisi antrenman sistemini göstereceğiz. Ve şu anki gibi anlatım şeklinde gidecek. Ardından videomuzu bitireceğiz. Birinci hareketimiz için bir beş kiloluk plaka işinizi görecektir. Hani evde yapıyorsanız iki üç kiloluk, dört kiloluk rahat sallayabileceğiniz bir şey almanız yeterli. beş kiloluk bir plaka da sipariş edebilirsiniz. Birinci önceliğimiz bacaklarımız omuz, omuz genişliğinden biraz daha fazla. Parmak uçlarımız tamamen karşıya bakacak şekilde. Ve duruş pozisyonumuz, bacaklarımız çok hafif kırık. Belimiz içeriye doğru ve suratımız tamamen karşıya bakar şekilde. Çok hafif yaylanıyoruz. Hemen alnımıza kadar, kafa hizamıza kadar kaldırıyoruz. Aynı şekilde devam ediyoruz. Belimiz tamamen içte, kafamız karşıda, göğsümüz önde. Birinci hareketimiz bu. İkinci hareketimiz için de bir dumbbell ya da yarımlık su şişesi. Hani bunlarla da çözebilirsiniz. Ayaklarımız tamamen omuz genişliğinde, açılı şekilde. Yine parmak uçlarımız karşıya bakıyor. Başlangıcımızda dumbbell'lar kulak hizasında. Squat pozisyonuna oturduk. doksan derece açı yeterlidir. Squat oturduk. Kalktığımızda tamamen yukarıya, yukarıda birleşiyor, presliyoruz. Aynı şekilde squat oturduğumuzda kulak hizasında, yukarı kalkışımızda yukarıda presliyoruz. Şurada da şöyle göstereyim. Kulak hizasına oturduk. Yukarıda tekrar presledik. Üçüncü hareketimiz burpee. Şınav pozisyonunu aldık. Şınavımızı çektik. Sıçrıyoruz. Aynı şekilde şınavımızı çektik. Sıçrıyoruz. Eğer kadın arkadaşlarımız bu antrenmanı yapacaksa ve şınav çekemiyorsa dizlerinin üzerinde de yapabilir aynı şekilde. Geldiniz, eğildiniz, tekrar sıçradınız. Geldiniz, eğildiniz, Tekrar sıçradınız. Üçüncü hareketimiz de bu. Yavaştan da sisteme geçelim. Arkadaşlar antrenman sistemine gelirsek yedi setten oluşan bir sistem. Her hareket için bir dakikamız var. Eğer hareketi otuz saniyede bitiriyorsak otuz saniye dinleniyoruz ve diğer harekete geçiyoruz. Bu bu şekilde bittikten sonra birinci set bitiyor. Üç hareket bittikten sonra tekrardan başa dönüyoruz. Uygulamalı olarak gösterdiğimizde daha iyi anlayacaksınız. Şimdi birinci harekete gireceğiz. Girmeden önce sayacımızı başlatıyoruz. Kilometremizi. on beş tekrar. bir, iki, altı, yedi, sekiz, on iki, on üç, on dört, on beş. otuz iki saniyede ilk setimizi bitirmişiz. Ve otuz saniyelik bir dinlenme aramız var. otuz saniye bittikten sonra ikinci hareketimize geçeceğiz. Evet, bir dakikamız şu anda doldu. İkinci harekete geçtik. İkinci hareketimiz on tekrar. bir, iki, on. yirmi beş saniyede bitirmişiz. Ve otuz beş saniye dinlenme aramız var şu anda. Ardından üçüncü hareketimize geçeceğiz. Üçüncü hareketimize geçtik. yedi tekrar burpee yapıyoruz. yedi. Bunda da bir dakikayı doldurduktan sonra tekrardan başa dönüyoruz. Yani ilk hareketimize geri dönüyoruz ve bunu yedi set tamamlıyoruz. Bu antrenmanı haftada iki gün altı hafta yaptıktan sonra emin olun yürüyüşlerinizde, irtifa alışlarınızda çok fazla iyileşme olacak. Yani bunu yaşayacaksınız, kendiniz de gözlemleyeceksiniz. Doğayla kalın, hep mutlu olun.